Çok özür diliyorum.
Hemen çatal getiriyorum. İtina ve ivediyle efendim.
Köy ayranınızı tatlıyla mı servis edeceksiniz?
Evet, ayran hemen. Ayran hemen geliyor, hemen geliyor.
İyi yaptın, hatırlattın. Yoksa unutur da eksik menüye girerdi vallahi, Allah korusun. Harikasın Sinem. Oh. Bayılırım böyle iyi niyetli yarışmacılara. Bak ayranını hatırlattı. Aferin.
Bu kadar yemeği yap, tabii ki unutacaksın. Tabii ki şey yapacaksın. Bu kolay mı ya? Tek başıma. Kimse yardım etmiyor, bir şey olmuyor. Şimdi yaklaştır kral. Bak, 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 bak. Şimdi ayranı görüyor musun ya? Şunu görüyor musun ya bak. Bu arada özel köy yoğurdu ile yapılmış köy ayranı efendim. Şöyle çevirebiliyor muyuz yoksa?
Oh, getirmiş kovasıyla.
Şöyle Zuhal Hanım. Bakın neşedir ha.
Ha. Mis. Evet, bu kova.
Evet, şimdi Zuhal Hanım'a öncelikle takdim edelim.
Evet, tasıyla.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ha, tasını falan iyice yıkadın değil mi?
Tertemiz.
Tasını, tarağını.
Tertemiz efendim. Vay, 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 vay.
Oh, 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 oh.
Afiyet şeker olsun.
Sağ ol, eline sağlık.
Rica ederim efendim. Ben tahmin ediyorum yani buna hiçbir bahane bulamazsınız ayrana çünkü.
Şunu vereyim mi?
Kesinlikle. Hadi cacıkta salatalık ile sarımsağı bahane ettiniz. Bunda kesinlikle bahane yok çünkü.
O zaman yavaş yavaş yorumlara başlayalım. Zira 3 tane ana yemeğimiz var. Bir de ayran var değerlendirmeye tabi tutacağınız. Leyla gel seninle başlayalım canım. Hepsini isim vererek anlat, olur mu?
Tabii ki. Siverek tavasıydı.
Evet.
Siverek tavasının kaburgasını beğendim. Kıymasını da beğendim. Patlıcan kebabın etinde bir yavanlık var. Ve bu YTL Osman'da da birazcık yani tuz
Yavanlık derken buna tuz girer.
Evet.
konulmamış. Hani bir baharatı da yoktu.
Baharat fazla girmez. Buna tuz, karabiber belki.
Ama yine de evet,
Sadece tuz efendim.
Sadece tuz aslında.
ama tuzu yok, maalesef yok.
Ha yok.
YTL Osman'da da maalesef tuzu yok ve çok sert olmuş.
Osman'ın tepsisi.
Yani bir, evet, siverek tavası.
Patlıcanların pişmesi nasıl?
Patlıcanlar çok güzel pişmiş, yumuşamış. Ama dediğim gibi et maalesef.
Sert diyorsun. Yani sen bu 3 ana yemekten siverek tavayı beğendin.
Siverek tavanın sadece kaburgasını beğendim.
Kaburgasını.
Patlıcanını beğendim. YTL Osman'ı biraz daha tuzlu yapsaydı ve biraz daha baharatlarla çeşitlendirseydi daha güzel olacaktı.
Ayranı nasıl?
Ayranı çok güzel.
Evet.
Dediği gibi organik dedi.
Ayran çok güzel.
Organik köy yoğurdundan yapacağım dedi ve yaptı.
Ayran tamamdır.
Onu beğendim.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Evet Ecem gel seninle devam edelim.
Evet Zuhal Hanım, ben patlıcan kebabının kıymasını tadamadım. İçi hep pembe, zaten buradan da gördüm.
Tadamadın mı?
Evet.
Tatmak zorundasın.
Kıymasını ama çiğ.
Her tarafı mı?
Kıymasının içi çiğ.
Evet.
Ha kenarlarını yedim.
Hayır, hayır, hayır. Bizde daha evvel de aynı şey oldu. Bu patlıcan kebabının içinde hafif bir pembelik olur.
Ha yedim yok. Ucundan ama.
Allah'tan kork ya.
Neyse onu yedim.
İçinin neresi çiğ ya?
Patlıcanın bir tanesini kestim pişmişti.
İçin o çiğ dediğin et tam 1 saat 10 dakika pişti.
Yorum yapıyorum.
Nasıl çiğ ya?
Yorum.
Aa, neresi çiğ?
Ağzınızda yemek varken konuşmayın ya.
Neresi çiğ? Korkma yavrum, korkma.
Ağzınızda yemek varken konuşmayın ya. Ve ben bu kötü görüntüyü görmek zorunda mıyım?
Evet, sen yemeğini ye.
Hanımefendi, niye o zaman iftira atıyorsunuz?
Ya of. Ama of yani.
Niye yalan söylüyorsunuz? O 1 saat 15
Osman Bey elimle konuş.
Ama Osman
dakika.
Ecem
Elimle.
sen yemeğini ye.
Hanım, sen bilerek beğenmiyorsun biliyor musun?
Elimle konuş.
Bugün beğenmemeye
Ay sen
Ben de bilerek beğeniyorum.
gelmişsin.
Dur ama daha yeni başladı yoruma.
Da ben neyi ben beğendiğime beğendim diyorum,
Allah Allah. Beğenmedim nereden
Bir
beğenmediğime beğenmedim diyorum.
biliyorsunuz?
saniye.
Kadir Bey sen zaten hanım...
Hanımlar beyler, bir şey söyleyeceğim. Daha yeni başladı, patlıcan dedi ve devam edecek.
Evet patlıcanın birini kestim.
Belki beğendiği şeyler var. Tamam.
Güzel pişmiş. Birini pişmemiş. Nasıl oldu anlamadım. Bu çok güzel pişmiş mesela.
Bizimkilerin hepsi pişmişti.
Bunu yedim. Bu olmamış, pişmemiş. Bunu ister Osman Bey size vereyim mi?
Bir göstersin pişmemiş
Hayır şöyle bir şey.
Denemek ister misin?
Çok özür diliyorum efendim.
Bak ama biri pişmiş.
Bir saniye. Şimdi patlıcanın ilk bölümü var ya, o başı. O sert olmuş olabilir. Eyvallah, ona neyi koymasaydım?
Koymasaydınız o zaman. Başını.
Ben israfa karşıyım hanımefendi. Ben hiçbir zaman, ben özel business'ın içerisinde, ben yolculuk yaptığım zaman dahi ben hiçbir zaman israf etmiş.
Muhteşem açıklama. Business mı uçuyorsun?
Evet, bu arada bir şey dün söyleyecektim, unuttum. Uzun yolculuklarda ne yapıyorum biliyor musunuz?
Ne yapıyorsun?
Biber salçası, zeytin, köy yumurtası, tırnaklı ekmek oluyor. Bunların hepsini alıp business'ın içerisine koyuyorum. Uzun yolculuklarda onu yiyorum, yiyorum, yiyorum.
Yumurta. Kimse bir şey demiyor mu?
Haşlanmış.
Oo. Ne güzel de kokar o bütün uçakta.
Haşlanmış. <laughs> Hayır, hayır. Köy yumurtası.
Bize ne yani? Yeter, yeter. Tamam anladık çok gezdiniz.
Afiyet olsun.
Sizin
Tamam.
Yeter.
hatıralarınızı konuşmak yerine bence yemekleri
Yeter, evet, evet.
Evet.
konuşalım yani.
Pardon.
Devam edelim Ecem.
Pardon. Buyurun efendim.
Yeteli Osman tepsisini hiç beğenmedim. Taş gibi zaten. Ama ayranını çok beğendim. Bir de siverek tava daha acı olur. Bol acılı olur. Hatta içine o kırmızı biberleri vardır onların özel. Ondan konur. Ondan olması gerekir.
Onları da koydum.
Ama hiç acı değil.
Şöyle ben bir saniye, orada soru işareti. Arkadaşlar, yarışmacı arkadaşlar, Zuhal Hanım acı yemiyor diye ben katmadım.
Ben mi yemiyorum? Nereden çıkardın ya?
Şu an o biber burada var.
Ya bırak.
Gürbüz Bey, şili biber 1 kilo yakın var.
Bana oynama, ben yiyorum acı. Ben yiyorum.
Turşu yedi biraz önce.
Ya şöyle bazıları yer bazıları yemez dedim.
Ama yemek nasıl olması gerekiyorsa öyle.
Ama olması gereken o.
O bizim beğenimize göre.
Ha.
Evet.
Nasıl çiğ köfteye koydun acıyı? Çünkü çiğ köfte olur, kimse itiraz edemez.
Evet.
Buna da sen koyman gerektiği kadar koyacaktın yani.
Evet.
O bizde ne alakası var?
Haklısınız, doğru.
Yani Sinem?
Şimdi ben de siverek kebabı doğru söyledim. Onu beğendim.
Evet, çok güzel olmuş, eline sağlık.
O yani gerçekten hepsi yerinde yani tadı, yağ, her şey yerinde ve bir de sıcak.
Yok, gayet güzel.
Daha bütün yemeklerden daha sıcak.
Evet.
Patlıcan kısmını bu et kısımları biraz o da sert olmuş. Yani hem YTL Osman olarak hem de patlıcanın etleri ikisi de çok acayip sert olmuş.
Biraz aslında daha az pişseydi veya işte neyse biraz daha değişik olabilirdi. Gerçekten Az pişirseydin.
Az pişirdiğim zaman diyor ki pişmemiş.
Yok veya
Pişiriyorsun diyor az pişir. Ama ben şimdi çocuk burada olmasa diyeceğim.
işte ne yapılabilecekse artık onu yapın.
Oh, no, oh, nereye gideyim ya?
Ondan sonra bu kebabın da kokusunu başka şekilde alabilirdiniz. Bu kadar yağları donmuş yağlar gerçekten damağıma yapıştı. Ve çok sertti.
Ama senin o tavuğundan 1000 kat iyi.
Ama pişmişti. Şöyle bir durum var, pişmişti.
Senin o tavuğundan 1000 iyi.
Yani benimki pişmişti. Yani böyle bir gerçek var yani.
Tavuğun pişmemesi gibi bir durum yok ama.
Peki. Ayran?
Ayran, ben normalde tuzlu ayran severim ama güzeldi. Yani.
Güzel. Evet, evet seni de dinleyeyim Kadir.
Siverek tava ya da tepsi ne dersek artık. Gayet güzel. Onda bir sıkıntım yok. Eti de lezzetliydi. Hatta kokmadı. Onda okeyim. Ama patlıcan kebabındaki et hem kokusu hem de
Yok o kadar. Hayır öyle bir koku yok. O kadar hayır hayır.
Kokmadı diyorsunuz da biraz önce dediniz ya, kuzu kokuyor dediniz ya biraz önce.
hayır şey kokuyor dedim. Köfte kokuyor dedim.
Ama buna dediniz, buna kuzu
Köfteyi diyor.
Hayır, buna demedim.
kokuyor dediniz.
Buna demedim. Bu yemekle ilgili hiç yorum yapmadım.
Kadir'ciğim
Vallahi söylediklerini
Bu bana kokuyor.
iyi ki sen bir ülkenin devlet başkanı değilsin.
bilemiyorsun. Bence de.
Eğer bir ülkenin devlet başkanı olursan Cenab-ı Allah o ülkeye yardım etsin. Sen neyi beğeniyorsun?
Bence ben ülkenin devlet başkanı olsam o ülke en mutlu ülke olurdu.
Neyi? Neyi beğeniyorsun? Ben çatlıyorum şu anda. Patlıyorum. Deprem gibi sarsılıyorum şu an, gidip geliyorum ya.
Sarsılmayın, rahat olun. Rahat olun. Yapsaydınız da keşke beğenseydik. Evet, emeğiniz var, emeğinize sağlık.
Hayır benim ya, dün
Ona bir şey diyemem. Her baba yiğidin harcı değildir 3 tane yemek çıkarmak.
ben emeğin peşinde değilim. Dünkü hanımefendiyle önceki günkü hanımefendiden de bir şeyler yani beğenmedim. Ben şu an üçünü birleştiriyorum. Üç kişininkini birleştiriyorum. Hiçbir şey beğenmiyorsun.
Yapabileni beğenirim, yapamayanı beğenmem.
Sizi de
Peki.
Seni yarın göreceğim ben.
göreceğiz.
Göreceğiz. Evet.
İnşallah Allah izin verirse göreceğiz. Yeteli Osman tepsi, yani normal kıymayı yoğurmuş, tepsiye koymuş, getirmiş.
Zaten öncelikle ben onu çok özür diliyorum.
Onda bir sıkıntı yok.
Ben onu özellikle dedim ki iş yerinden çıkıp eve giden hanımefendi ve beyefendiler yolda
Peki. Osman ona gerek var mıydı? Bence gerek yoktu.
şöyle basit basit bir yemek o. Ben bunu baştan söylüyorum zaten.
E tam ne gerek var o zaman? Çiğ köftem var, o var, bu var, iki tane ana yemeği. Ona ne gerek vardı ki vakit harcamışsın?
Keşke onun yerine pilav olsaydı.
Mesela bir bulgur, bir meyhane.
Mesela patlıcanla pişeni sevmeyenler, çok özür diliyorum.
Değil mi? Linacığım da onaylıyor.
Patlıcanla sevmeyen eti patlıcanla mesela pişeni sevmeyenler oluyor.
Alternatifli çalışmış.
Evet. Yani burada eksik bir şey olmaz.
Peki başka neyi beğendin?
Ayranı güzel.
Evet.
Cidden ayranı beğendim. Emeğine sağlık.
Afiyet şeker olsun.
Evet.
O noktada onu beğendim. Beğendiklerim siverek tava, ayran. Diğer ikisi bana hitap etmiyor.
Patlıcanlar, hitap edip etmediğini sormuyoruz.
Teşekkür ederim.
Patlıcanlar güzel pişmiş mi?
Patlıcanlar pişmiş. Onda sıkıntı yok.
Sever misin patlıcan?
Bir de bu mevsimde.
Patlıcan 10'da 5.
Aa, sen de hiçbir şey.
Kendi menümde de patlıcan var ama 10'da 5. Çok böyle iştahla yediğim bir şey değil.
O zaman niye yaptın?
Ama menüye koydun. Eline sağlık Osman.
Afiyet şeker olsun efendim.
Güzel olduğuna inandığım için.
Hemen alıyorum ben şunları.
Burada bir çelişki görüyorum.
Evimde de misafirime patlıcan yaptım. İftara davet ettiğim misafirime uğraştım. Patlıcan yaptım. Yarın size sunacağım.
Peki niye sevmediğin bir şeyi tercih edersin ki menünde?
Ben sevmeyebilirim ama insanlar seviyor.
Allah.
Patlıcan bütün insanlar tarafından.
İşte peki yarışmacılar da onun için tercih ediyorlar. Mesela birisi de sana dese ki ay ben patlıcan bana hitap etmiyor. Ne olacak o zaman? Çünkü beğenmediğiniz, sevmediğiniz, normalde de yemediğiniz yemeklere yaklaşımınız biraz daha negatif oluyor. İster istemez.
Hele şükür Kadir benim tavalarımdan bir tanesini beğendi ya. Abi beni şoke etti, şoke.
Aa, aa.
Ben biraz şu
Aa, ne oldu Ecem?
Ay, aa bacağım evet çok kötü.
Uyuştu. Öyle.
Yazık sana.
Ay, ay bir susar mısınız?
2 dakika biz bir oturabilir miyiz orada gerçekten
Oturun. Hadi oturun 2
Ben yok.
izniniz olursa.
dakika tabii ki.
Hareket edemeyecek durumdayım şu an.
Hadi 2 dakika tatlılar gelene kadar müsaade edin.
Biraz çabuk olsa Osman Bey aslında çok güzel olur.
Hadi 2 tabak da
Gerçekten oturamıyorum.
Niye benim 10 dakikam var daha, niye hemen
götürüverin masadan.
Vallahi
Hadi boş
çabuk olsun
ben masa
gitmeyin.
diyorsun ki?
sofranın altına doğru.
Boş gitmeyin. Heh, alın onları da.
Tabii.
Daha çabuk olur işimiz. Hadi.
Alışmış Osman Bey de Osman Bey. Bu arada onu merak ediyor, mutfağa bakacak ya, onun için ki hayatta getirmez, ben size söyleyeyim.
Tabii tabii. Tabii.
Baktı zaten bakacak.
Hayattan get, içeriye tam giremedi.
Yok, o tam anlamıyla anlamamıştı şimdi mutfak nasıl diye.
İçeriye tam giremedi.
Hanımefendi, benim mutfağım o kadar temizdi ki
Aa, topluyor. Şaka
Öyle
yani.
yaptım ben kız.
mi?
Zahmet etmeseydin. Şaka yaptım ben.
Evet.
Evet bak ne güzel ama sana yardım da ediyor.
Allah razı olsun.
Tatlın neydi Osman?
Kadayıf efendim.
Aa, sütlü kadayıf.
Yok, dondurmalı.
Oo.
Evet.
Hazır dondurmalı.
Hı hı. Ne bekliyor yani sana Maraş dondurmasını burada o şeyi
Yapabilirsiniz.
Bir nitrojen
totike getireyim de
Dondurma yapmak çok basit.
makinesi falan getirip.
Çok basit.
valla sanki dondurmayı gelsine burada yapacağım ya.
Dondurmayı nasıl donduracak? Senin de yemek bilgin olmadığı buradan belli.
Ne yaptınız? Bir tek kadayıf mı sardınız etrafını? Sizi dinlemiyorum.
Pardon, çok özür diliyorum.
Bir hala konuşuyorsunuz.
Ya vallahi oturamıyorum, ölüyorum. 2 dakika mobilyada oturacağım. Gerçekten ölüyorum yani.